Arkadaşlar merhaba. Yeni bir derste karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün uzun süredir devam ettirdiğimiz Kürdi makamı eserler serisinin son eserini, son türküsünü öğreniyoruz. Telli Turnam türküsünü öğreniyoruz. Bu türküyle kitabımızdaki Kürdi makamındaki bütün türküleri çalmış, öğrenmiş bulunacağız. Sonrasında haftaya Hicaz makamına başlayıp öğrenme sürecimize devam edeceğiz. Çayınız kahveniz hazırsa başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle her zaman yaptığımız gibi hızlı bir deşifresini yapıyoruz eserin. Sayfamız kaç? Sayfamız 84. Gördüğünüz gibi 4 dörtlük ritim kalıbına, yapısına sahip bir türküden bahsediyoruz. Yine si bemol değiştirici işaretini görüyoruz. Metronomunun 50 olduğunu görüyoruz. Yani bir dakikada 50 tane dörtlük vuruş yapacak şekilde bayağı yavaş. Çünkü biraz zor diyebileceğimiz bir türkü. Biraz karmaşık diyebileceğimiz geçişleri var. Yani kitabımızda bugüne kadar öğrendiğimiz en kapsamlı, en böyle teknik olarak teferruatlı türkü diyebiliriz buna. Böyle hızlı bir ses alalım. Kısa bir şey yapalım, ısınma yapalım arkadaşlar. Örneğin Kürdi gam çıkıp inelim. Bu ve buna benzer etütleri kendinize şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Isınma olarak belirleyebilirsiniz. Isınma etüdü olarak belirleyebilirsiniz. Ne çaldığınızın hiçbir önemi yok. Kemaneyi elinize aldığınızda kas hafızanızın notaları hatırlaması için, kulağınızın sesleri hatırlaması için böyle kısa bir gezinti yapabilirsiniz. Kendinizce kısa bir açış taksim deneyebilirsiniz. Bunları lütfen alışkanlık haline getirin. Nasıl başlıyor türkümüz? 8'lik S'le, yarım vuruşluk S'le başlıyor yani. Es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, sol, mi, re, do. Bu arada sesimizi kontrol edelim. Sol, la. Evet, doğru sayılır. Baştan alıyorum. Es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, sol, mi, re, do, es, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Evet, burası introsu diyebiliriz türkünün. Burayı Özgür hocamız dönüş koymamış. Bir kere çalıp devam ediyoruz. Es, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, mi, mi, re, do, si, re, re, do, si, la, do, do, si, la, si, la, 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 la. Burada önceki dizeyin başına bir dönüş var. Ben şu an dönmüyorum.
İki kez burayı döndük. Sonra söz kısmı başlıyor. Telli turnam kısmı başlıyor. Es, fa, sol, la, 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 sol, fa, mi, sol, sol, fa, mi, re, fa, fa, mi, re, do, mi, mi, re, do, re, do. Burada bir tane ikilik do var. Bunun yerine arkadaşlar önceki ölçülerin sonunda yaptığı gibi Bursa Karaman kalıbını ekleyebiliriz. Yani do, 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 do. Bunu yapabiliriz. Tercihe kalmış. Burayı yine bir kere geçiyoruz. Devam ediyoruz. Nakarata geliyor yine. Es, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, mi, mi, re, do, si, re, re, do, si, la, do, do, si, la, si, la, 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 la. Buradan tekrar önceki dizeyin başına dönüş var. Röpriz var. Bir kere daha çalıyoruz ve en sonda senyo işaretimiz var. Senyo ile beraber yine eserin en başına dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar yine defalarca söylememe rağmen bir kez daha söyleyeceğim. Türküyü bu şekilde deşifre etmeniz, solfej yapmanız, notalarıyla beraber seslendirmeniz hayati bir önem taşıyor. Yoksa emin olun bir şeyler hep kulağınızda geç oturacaktır. Yani duyduğunuz bir türküyü, herhangi bir melodiyi, ezgiyi eğer bu şekilde değerlendirip ele alırsanız hiçbir çalgıya ihtiyaç duymadan, hiçbir müzik aletine ihtiyaç duymadan duyduğunuz herhangi bir yeni ezgiyi anında kafanızda notalaştırabilirsiniz. Notaya dökebilirsiniz. Bunu da nasıl sağlarsınız? Ancak bol bol bu şekilde solfej yaparak, deşifre yaparak, notaların kendi arasındaki ses ilişkisini kafanıza kazıyarak yapabilirsiniz. Bunu da tabii ki öncelikle bildiğiniz, sevdiğiniz türkülerden başlayarak çalışmalısınız. Telli Turnam türküsünü bilmeyeniniz yoktur muhtemelen. Yani burada solfej yaparken türküyü yanlış okumanız, ezgisinden bahsediyorum, melodisinden çok mümkün değil. Ancak ilk kez denediğiniz, duymadığınız bir türküyü solfej veya deşifre yaparken tabii ki çalgınızdan yardım alabilirsiniz. Bu yüzden bildiğiniz türküleri deşifre ve solfej yapmanız sizler için bir avantaj. Bunu lütfen değerlendirin ve unutmayın ve önemseyin. Evet, türkümüze başlıyoruz arkadaşlar. Es, sol, la diye başlıyor farkındaysanız. Yani sol sesimi kapalı bir şekilde nokta atışı doğru bir şekilde almam gerekiyor. Yani burada yanlış sol bastığımda kesinlikle kötü bir giriş yapmış olacağım türküye. Ne yapıyorum onun için?
Solde parmağınızı sabitleyebilirsiniz ya da birkaç kez gam çalışarak solün yerini pekiştirebilirsiniz. Başlıyorum. Es, sol, la, fa, mi, re. Es. Burada fa, mi, re derken fa'ya vibrato ekleyebilirim. Çünkü orada noktalı bir fa var. Bir daha alıyorum. Es, sol, la, fa, mi, re. Oradaki es'in yerine de en ince teli üçüncü parmağımla, yüzük parmağımla tınlatıyorum. Mi, sol, mi, re, do. Burada da mi'ye vibrato ekliyorum arkadaşlar. Es, re, mi, do, si, la, si. Burada tek bağda çalmamızı söylememiş Özgür Hoca. Ama tercihinize kalmış. Yani do, si, la, si tek yayda çalabilirsiniz orayı ya da do, si, la, si her nota için ayrı yay çekebilirsiniz. La, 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 Bursa, Karaman. Tekrar alıyorum arkadaşlar ilk dizeyi baştan sona kadar. Evet, burayı bir kere çaldım. Devam ediyorum. Türkünün nakarat kısmı geliyor sırada. Es, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, re, do. Es. Es yerine la sesini kısa bir tınlatabilirsiniz. Es, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, mi, mi, re, do, si, re, re, do, si, la, do, do, si, la, si, la, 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 la. Burada arkadaşlar bolca terazi kalıbını da görüyoruz farkındaysanız. Do, si, la, si, la, si, mi, re, do, re, do, si. Burada terazi kalıbını görüyoruz arkadaşlar. Bunlara da lütfen dikkat edelim. Çünkü yaşadığım, gördüğüm en büyük hatalardan biri de terazi kalıbını Ankara ya da Karaman kalıbıyla karıştırıp yanlış çalınması oluyor. Buna dikkat edelim. Röpriz var, bir kere daha dönelim. Bu kez solfejini yapmayayım. Evet, röprizini de çalmış olduk. Çok fazla süsleme konusuna değinmiyorum arkadaşlar. Burada yapabileceğim süslemeler tamamen benim yorumum olacaktır. Zaman zaman detay veriyorum sizlere ama artık konuştuğumuz süsleme stillerini, tekniklerini sizlerin uygulamasını bekliyorum ve tavsiye ediyorum. Devam ediyorum. Es, fa, sol, la, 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 sol, fa, mi.
Burada la seslerini yani 8'lik la notalarını çekerken si bemole çarpma yapıyorum. Fa, sol, la, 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 sol, fa, mi, sol, sol. Solde de vibrato yapabilirsiniz. Biraz zordur ama çok güzeldir. Fa, mi, re, fa, fa, mi, re, do, mi, mi, re, do, re, do. Ya da do, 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 do. Evet, devamında da tekrar nakarata bağlanıyor. Es, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, mi, mi, re, do, si, re, re, do, si, la, do, do, si, la, si, la, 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 la. Evet, röprizi gördüm. Bir kez daha çalıyorum solfejsiz bir şekilde. Bu şekilde türküyü bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. İkinci kıtayı da çalmak ve okumak isterseniz senyo işaretiyle beraber türkünün en başına dönmüş oluyoruz. Aslında teknik olarak çok zor olmasa da eser fa, sol, la, sol, la gibi geçişlerle biraz böyle sizi zorlayabilir yeni başlayanları ya da hali hazırda bu öğrenme sürecini devam ettirenleri. Umarım sizlere faydalı olacaktır bu türküde. Bundan sonra dediğim gibi Hicaz makamına geçiyoruz. Kürdi makamı çok sevdiğim bir makamdı. Şimdilik kısa bir ara veriyoruz kendisine. Diğer makamlarımızı da öğrendikten sonra tekrar dönüş yapacağız. Sizler için bir kere de kendi yorumumla seslendireceğim. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kemane ile kalın.